Diyetisyene gitmek, beslenme uzmanına gitmek pahalı bilinir. Neden öyle biliniyor? Bunun önemi nedir? Size soracağım ama onun yanında şunu da sormak istiyorum. Devlet e, bu konuya artık el atmasının vakti gelmedi mi?
Mutlaka.
Belli gelişmeler var bununla ilgili.
Yüzde kırk çok büyük bir oran.
Diyetisyen hizmeti neden pahalı bir hizmet e, gibi görülüyor? Çünkü daha öncelerinde e, hiçbir sosyal güvenlik e, diyetisyen hizmetini içermiyordu. Yani kolunuz kırıldığında acile gidip mevcut olduğunuz, kayıtlı olduğunuz sağlık şeyiyle bunu yaptırabiliyorken diyetisyene kronik obez de olsanız, şeker hastası da olsanız o kadar kolay ulaşamıyordunuz. Bu bununla ilgili bir problem.
Onu lüks olarak kabul ediyorlardı. Büyük ihtimalle hastalık olarak görmüyorlar.
Aynen öyle ama şu anda e, gelişen çeşitli yasalar ve bununla ilgili çıkacak yeni yönetmelikler var. Ve bununla birlikte devlet hastanelerinde de çok rahat diyetisyene ulaşılabiliyor olacak. Bunun dışında şu anda da diyetisyen yardımı almak ve maddi durumu e, özel bir diyetisyen, özel çalışan bir diyetisyene gitmeye yetmeyen kişiler de gene devlet hastanesine başvurup dahiliye uzmanı eşliğinde kan tahlillerini yaptırıp dahiliye uzmanından kendilerini diyetisyene yönlendirmelerini rica edebilirler. Gene o şekilde de sağlıklı beslenmeyi öğrenmek ya da kronik bir rahatsızlıkları varsa ona özel diyet programlarını almaları mümkün.
Tabii diyet sonuçta e, hep duyumlarla yapılan bir şeydi. Yeni yeni diyetisyenler ve beslenme uzmanları hayatımıza girmeye başladı aslında, değil mi?
Aslında bin dokuz yüz altmışlı yıllardan beri düzenli eğitim, üniversite eğitimi verilen bir bölümden bahsediyoruz. Fakat gene de bin dokuz yüz altmışlar yeni kabul edilebilen bir meslek grubu. Daha yeni yeni sağlıklı beslenmeye geldik.
Hı hı.
Bu da şeyle ilgili. Geçmişte geçirdiğimiz, ülke olarak geçirdiğimiz dönemleri düşündüğünüzde aslında hani Nihat Bey'in dediğine geliyoruz. O noktada doymaktı. Ama yavaş yavaş artık kendimize daha çok özen göstermeye başladık. Yana, ya da buna ayırabileceğimiz bütçe biraz daha arttı. Buna ayırabileceğimiz zaman arttı. Buna paralel yaşam kalitesi önem kazandı. Çünkü artık uzun yaşıyoruz. Yani geçmişte e, bir bayanın ömrü elli, bir erkeğin ömrü altmış yaşındayken bugün Türklerin e, ortalama yaşam ömrü yetmişli yetmiş beşli yıllara çıktı. Bu nedenle insan kendine dönüp e, daha kaliteli yaşamak adına da sağlığını korumaya özen göstermeye başladı. Bunun da etkisi var aslında burada.